Ah. Ah. Nasıl hasret kaldık.
Evlat! Şükür kavuşturana.
Hepinizi iyi gördüm çok şükür.
Siz de hoş gelmişsiniz. Şehinşah gibi Serhat gazilerindensiniz herhalde.
Serhat gazilerinin başıdır baba.
Sultan Nurettin oğlu Melik Selahaddin.
Oğlum.
Ana, bana böyle sarılmadın, kıskanırım bak.
Asıl ben kıskanırım Şehinşahım. Öz anamı hiç göremedim ben. Yıllardır ana hasretiyle yanıp tutuştum. Ama sen öyle bir sarıldın ki yüreğimde ilk defa bir sıcaklık hissettim. Ana sıcaklığı böyle bir şeymiş demek ki.
Çünkü ben senin süt ananım. Henüz kokusunu bile doya doya içime çekemediğim yavrum veririm size. Lakin sizden de bir isteğim vardır. Oğlum beni anası bilmese de sütümle büyüsün isterim. Göğsüme dolan onun rızkıdır.
Hem o daha çok küçük. Anasının kucağından başka bir yerde üşür. Isınamaz yavrum.
Bizi kardeş yapan aynı anadan emdiğimiz sütmüş inşallah.
Madem öyle, niye söylemedin onca vakit? Ne hikmetse hiçbirimizin haberi yoktu.
Oldu mu canım böyle? Hepimiz dikildik kaldık. Hadi geçin istirahat edin. Haydi. Hadi. Haydi buyur. Haydi. Hadi.